Güzel çırpacağız. Köpürdü de köpürdü ama asla kıvam almıyor, biliyor musun? Bir profiterol, konuşamadım. <laughs> Ablam bir profiterol yapmış. Çok iyi bakın. Durun göstereyim şöyle. İnşallah bu az gelmez ki bu. Aa! Aa!
Tuttum, tuttum, tamam, tuttum.
Az daha mı yapsak? Bu az geldi senin.
Çok iyi tuttum, dur.
Senin krema mı?
Dur. Şş, mantar. İso, yardım et. Tepeden.
<laughs>
Kriz. Aa!
Mantarların dünyası ters döndü. Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün arkadaşıma iftara gidiyorum. Ve böyle bir vlog çekelim falan yap dedim. Yaptım diyor. O yüzden şimdi hazırlanacağız. Çıkacağız. Sonra birkaç markete uğrayacağız. Ondan sonra arkadaşa gidiyoruz. Tamam mı? Hadi hazırlanacağız. 3, 2, 1. Evet, üstümü değiştim geldim. Hadi şimdi çanta hazırlayalım. Yusuf'a dedim ki kalk beni çek. Yok. İlla öbürkü gibi YouTuber'lardan olamayacağım asla. Çünkü düzgün bir çeken insan olmadıktan sonra istediğiniz kadar <laughs> düşünceniz falan olsun olmuyor. Şimdi akşam soğuk olur falan dönerken ceket atalım bir tane. Ondan sonra <laughs> arkadaşımın blenderı bozulmuş galiba. Oraya blender götürüyoruz. Sonra şarj aletim kesinlikle. Yoksa kaç gündür ölüyorum. Bir yerlere gittiğimde bunu götürmezsem bitiyor artık. Hiç yok. Ben nasıl video çekeceğim? Poşet. Fakiriz ama salak değiliz. 25 kuruş veremem poşetlere. <laughs> Bir tane daha poşet alayım ama iki tane daha. Neyse lazım olsun. Sonra kulaklık. Tamamdır, gidiyoruz. Bay bay. Şimdi hadi bakalım çıkalım. Bir de maske alacağız tabii dışarıya sonunda. Dün çıkmıştım dışarıya. O yüzden bugün çok yadırgamıyorum ama bayağıdır böyle dışarıya çıkamadığımız için sadece marketlere gidebiliyoruz. Ve onun dışında da zaten başka bir şey yapamıyoruz. Bayağı acayip dedim mesela, Allah Allah diyorum. <laughs> Burada var mıydı, burası nasıl değişmiş falan oluyor böyle. Şimdi bakalım arkadaşımın evine gidiyorum. Ondan sonra daha doğrusu ilk önce şey yapacağız. Markete gideceğiz, ondan sonra arkadaşımın evine gideceğiz. Sonra orada bir şeyler yapacağız, yani iftara hazırlık. O anları da çekeceğim. İnşallah çekebilirsem. Öyle. Bugün Balıkesir bayağı sıcak. <laughs> Yani dışarı şöyle söyleyeyim, dışarı çıkın böyle bir saat falan durun, güneşlenirsiniz. Bayağı böyle yanarsınız da, öyle söyleyeyim. Çok sıcak bugün. Ama sanki böyle Balıkesir ne zaman böyle sabah sıcak olsa, yani böyle gün içinde sıcak olsa akşam yağışlı oluyor. O yüzden iyi ki de ceketi aldım. Ve acayip bir yer. <laughs> Umarım beni duyabiliyorsunuzdur şu an, emin de değilim. Bakalım.
Merhaba arkadaşlar, ben geldim arkadaşımın evine. Şimdi trileçe yapıyoruz. Ömrünüzde yaptınız mı bilmiyorum ama böyle çok aşırı zor bir tarif değil. Hemen ilk önce biraz fazla sadece yumurta kırıyorsunuz. Bayağı fazla. Biz 5 tane kırdık. Normalde 6 da kırabilirsiniz, 4 de kırabilirsiniz ama 5 tane kırdık. Sonra 1 su bardağı şekerle bunu bir güzel çırpacağız. Köpürdü de köpürdü ama asla kıvam almıyor, biliyor musun?
Allah Allah. Bayağı
Bayağı bakın, gösterebilirsem. Durun sonra göstereyim. <laughs>
2,000 years later.
Kıvam oluyor. Şimdi de ununu atıyoruz. 1,5 su bardağı un. Bir elimle. Böyle alttan üste yavaşça bir spatula yardımıyla karıştıracağız bunu. Yaptığımız unla birlikte. Burada bir şey kullanmıyoruz. Çırpıcı kullanmıyoruz. Mikser mi deniyor? <laughs>
şuraya geçeceğim.
Sen mi? Geç. Geç. <laughs> Ablam sen de ya. Allah aşkına güldürüyorsun beni. Görünmedin, görünmedin. Bugün Yusuf şeyde uyuyakalmış, salonda uyuyakalmış benim telefonla oynarken. Salak çocuk. Dedim niye burada uyuyakaldın? Uyuyakalmadım ki, kendim uyumak istedim burada diyor. Şimdi bu tarifi yapınca gerçekten bayağı güzel oluyor. Beni görüyor musunuz bilmiyorum. Aşırı iyi oluyor. Trileçe çok güzel bir şey. Tabii ama biraz böyle zahmetli, bir de bilmiyorum yani o kadar yumurta gerekli mi? Sorgulanır. Aha, vlog çekmeyi özlemişim biliyor musunuz? Böyle bayağı özlemişim. Ama işte izlemediğiniz için ben de çekmiyorum çok. Bir vlog atıyorum 200 kişi. O ne öyle? Öyle vlog mu olur? Şöyle bakın. Ha, alttan üste, üstten alta. Şöyle, şöyle. Göremiyorsunuz ki, asla göremiyoruz. Dökeceğim gideceğim, asla olmayacak. Ben iyice böyle şey olmadım, yemek kanalı. Gerçekten her gün sanki yemek yapıyormuşum gibi, ki gerçekten yapıyorum her gün bir şeyler. Artık böyle bir yemek kanalı falan açacağım. <laughs> Peki siz ne yapıyorsunuz? Hani böyle evde her şey sizin üstünüze mi yükleniyor? Genelde büyük çocuklara yapılır bu. Yani büyükler her şeyi çeker, küçükler de yan gelir yatar. <laughs> Yusuf da öyle yatıyor. Ben sürekli böyle bir çalışma, bir şey halindeyim. Çok bir şey yok. Ya Gamze pişirdi ama ben soğuk yapıyorum. Yani kişiden kişiye değişiyor. Geçen Gamze'de de yapmıştık da, Gamze'lerde, kuzenimde.
Yok ya. Soğuk o.
Bunu sadece kremayla şeyle bir güzel çırpıyorsunuz, sütle. Bunun üstüne şimdi çünkü bir de nasıl desem kekin yemesi için şeyler atıyorsun. Konuşamadım bir türlü. 2 paket kabartma tozu attım. Çünkü neden atmayalım? Kabarsın. Sonra bir paket vanilin. Trileçe gerçekten yani ben şeyi seviyorum.
Bu direkt buzdolabına atılır da ben.
Dışarıdaki trileçeler o kadar iyi olmuyor. <laughs> Yemek videolarındaki. İnsanın gerçekten kendi yaptıkları çok güzel oluyor. Bir de hani ne yaptığını, ne kattığını, nasıl yaptığını bildiğin için aşırı iyi oluyor. İyi çırpmak lazım çünkü krema asla şey olmuyor. Böyle beyaz beyaz üstünde kalıyor.
Mikser geçeriz.
Tamam olur, geçeriz onu da. Şimdi krem şantiyi hazırlayalım. Onu da dolaba atalım çünkü bir kıvam ala koysun. Gerçekten bu trileçeyi yaparken böyle biraz beklemek falan gerekiyor. Çünkü hepsi bir güzel böyle. Mesela atıyorum keki çıkardık ya. İşte onun üstüne sosu döktük. Dolaba koyuyoruz biraz çeksin. Ondan sonra şey oluyor. Üstüne şeyi döküyorsun tekrar dolaba. Krem şantiyi. Sonra karamelini döküyorsun falan filan. Böyle karışık biraz zaman alan bir şey ama sonuç efsane. Yine <laughs> tam yemek youtuberları gibi oldu. Ablam o kremayı bir güzel harcasaydın ya, sıksaydın.
Hı?
Ben böyle kremayı
Allah ellerimde derman yok ha.
o kadar spor yaparsan olacağı odur. Hadi bunu fırına atalım mı?
Çok açım ben. Ben bugün sabahın 9'undan beri açım.
Bunu fırına atalım mı?
Açayım da geleyim.
Tamam. Böyle bir kıvam alıyor. Aşırı iyi değil mi? Bakın. Çok iyi. Kıvam. Şimdi bir de bir kabardığında görün siz bunu. Çok güzel olacak. Şu an koyduk ve efsane güzel olacak.
İnşallah.
İnşallah.
150 dereceye indirecekmişiz.
Tamam.
Ben hep şeyi düşünüyorum. Bu kağıt değse yansa ne olur?
Şey için. Kekinin üstüne sosu için. Sos mu deniyor bunlara? <laughs>
Sen bir tane laf biliyor musun burada şey diyorlar. Hiç duydun mu bilmiyorum.
Neyim? Neymiş?
Yeme de yanında gezdir.
Ha öyle annem diyor.
Biliyor musun?
Tabii yeme de yanında gezdir diye.
Oha!
Tabii. Annem hatta yeme de yanında yat falan der.
Yeme de yanında yat, hani normal olan Anadolu'da kullanılır.
Gezdir de var. Tabii gezdir de var.
Gezdiri ben ömrümde ilk kez Kuzağın Mahallesi'nden duydum.
Yok yok, yeme de yanında gezdir de var. Tabii bizim buralarda söylenir. Bu arada bunun içine yaklaşık biz 1 litre süt attık. Ondan sonra 1 adet krema. Sonra valla 5-6 kaşık şeker attık. Bu kadar. Karıştırıyoruz. Tamam. Bu işin şeyi çırpmak abi. Yani trileçe yapıyorsanız çırpacaksınız. Bu kadar.
Bak şimdi.
İnşallah şimdi çırparken ağzıma süt damlası girerse orucum bozulur mu hocam?
Dur. Aa sen o kap bana lazım birazdan.
Dur şimdi ben bunu çırpayım o zaman, bir yere al sen bunu.
Nereye alacağım?
Bilmiyorum. Orası da sana kalmış. Çok kayıyor ya.
Telefona bile kaydı yok artık. Bakın süte bakın. Ne gibi oldu bu? Susurluk ayranı içtiniz mi? Balıkesir'e özel bir şeydir zaten. Gidin bir Susurluk'ta için eğer böyle yolunuz düşerse kesinlikle Susurluk'ta içmeniz gereken şey ayran. Size bir soru o zaman benim takipçilerime. Balıkesir'in meşhur olan şeylerini yazar mısınız bu yorumun altına? <laughs> Balıkesir'de ne meşhur bakalım ama Google'dan bakmak yok. Gerçi bakabilirsiniz. Sorun değil ya. Ama hani hiç duydunuz mu Google'a bakmadan merak ediyorum. Mesela Susurluk ayranını, Ayvalık tostunu falan duydunuz mu? Çok merak ediyorum. Bence duymuşlardı değil mi yani? Sonuçta koskoca Balıkesir ya. Köy. <laughs> 10 dakika geçtikten sonra fırın derecesini 150'ye getirdim. Şu an kabarmak üzere görüyorsunuz. Ondan sonra böyle yavaş yavaş kendince pişiyor o hamur. Şimdi krem şanti yapmaya gidiyoruz. Onu yapacağız. Arkadaşlar bir paket krema şanti.
Aşkını sevdim, sana sevdim, ben sana sevdim.
200 milim süt diyor. Bir bardak oluyor değil mi 200 milim?
Kıyma koydu da kıymamız yok.
Gerçi bu 250 milim falan oluyordu. Biraz fazla mı atsak ki bu? 200 milim yeter değil mi?
200 milim diyorsa 200 milim bir bardak.
Tamam. Attım bu kadar.
Fazla mı?
Size ablamı tanıtayım. Asla tariften şaşmayan bir insan.
Asla.
Asla. Evet, kestisten şaşmaz. Orada şey yazsın mesela 50 tane yumurta kırın yazsın, kırar. Ben olsam 10 tane kırarım. 50 yazıyorsa. Aa, bu da fışkırdı. Tek yaptığım şey çırpmak.
Kıyma dolduruluyormuş. Hiç aklıma gelmedi.
Kıyma mı koyacaksın sen?
Yok ki.
Ha, tamam koyma, ben kıymalı yaparım.
Kıymalı koyalım, onun yerine alternatifi üret.
Patates.
Patates mi? Çiğ mi?
Haşlanmış patates. Yok ablam, çiğ patates koyarsan pişmez o. Haşlanmış patates koyabiliriz. Ya da püre koyalım.
Koyalım lan. İyi olur.
Gerçekten aşçı oldum artık.
Sebze getirdim de. Sebze de olur mu böyle domates, biber, soğan, kaşar, mantar.
Olur.
Aslında o da güzel olur değil mi?
Olur. Sonuçta mantar da bir sebze bir bakıma. Bu oldu.
Pişireyim mi ama soğanı pişireyim mi?
Oldu bakın. Olurum tabii. O kadar hamarat ablamız var. Tabii azıcık öğreneceğiz bir şeyler. Bu oldu. Bu dolaba gidiyor. Çünkü dolapta biraz dinlenmesi gerekiyor. Şekil alması için. Gidiyoruz biz. Ablam bir profiterol. Konuşamadım. <laughs> Ablam bir profiterol yapmış. Çok iyi bakın. Durun göstereyim şöyle.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Dün yedim. Şu an yiyemiyorum. Oruçluyum. <laughs> Ama gerçekten çok iyiydi. Dur bir göstereyim. Gerçekten şu çikolatalar, bu şey kıvam. Aç karnına izlemeyin bence. İnşallah yanmamıştır. Küba bu olmuş mu? Bir gelsene sen. Bence olmuş gibi de. Yine de senin bir görüşünü alalım. Efsane değil mi? Bakın. Neden?
Çünkü patateste şey varmış. Glikojen mi ne? Bir şey var.
Ne? Nişasta var patateste.
Aynen nişasta. Hani o da blenderla böyle karıştığında karıştırıldı.
Evet arkadaşlar, şimdi kekimizi böyle biraz deliyoruz. Kürdanla da yapabilirsiniz. Çatalla da. Sos diyelim artık biz ona. <laughs> Hala çözemedim ne olduğunu. İşte sosu için böyle delmemiz gerekiyor. Bir güzel böyle emsin. Sünger gibi bir kek olacak. Böyle bayağı güzel oluyor. Gerçekten yumurta kokusunu alabiliyorum. O kadar çok kırdık ki. Ayvalık dedim ya. Susurluk ayranımızı alıp. Tabii işin şakası susurluk ayranı değil bu arada. Yaptığımız kremayı alıp böyle gezindiriyoruz. Bir güzel emmesi gerekiyor. Ben iyice böyle gerçekten yemek kanalı gibi oldum. Sanki bilmediğiniz şeyleri anlatıyorum burada. Neyse olsun işte, bu işin şeyi de böyle. Bu bayağı köpüklü oldu. O yüzden bu bunu biraz şey yapacak, içine çekecek. <laughs> Siz de böyle evde bir şeyler yapıyor musunuz kendi kendinize? Onu da merak ediyorum. Özellikle bu karantina zamanlarında.
Azerbaycan'da da karantina var mı acaba?
Var.
Hı.
Var. Ama Azerbaycan'da
Onlar da mı karantinaya girmişler?
evet, onlar da girmişler.
<laughs>
Görünüyorsun azıcık kamerada.
Sakın. Sakın ha.
<laughs> Tamam tamam.
Hayır, o video olmaz.
Tamam tamam.
Bak şu halime bak, korkunç.
İşte ama orada nasıl bir şey biliyor musun? Orada zaten vaka sayısı şükür bizimkinden az olduğu için ve gerçekten iyi idare ediyorlar. SMS'le dışarı çıkabiliyormuşsun bildiğim kadarıyla.
SMS ne mi?
Yani mesela dışarı çıkacağım, SMS atıyorsun. Öyle. Bilmiyorum, bana da farklı geldi ama yani zaten nüfus olarak da çok fazla olmadıkları için yani bizim şimdi SMS'le kime cevap vereceğiz?
Kaç milyon?
Azerbaycan nüfusu 10 milyon.
6-7 falan da iyi, 10 varmış.
Geçik de olabilir, bilmiyorum. Tam olarak şimdi hata da yapıyor olabilirim. Şimdi küsuratları falan varsa sakın böyle beni <laughs> linçlemeyin. İran'da çok fazla Azerbaycan Türk'ü var. 40 milyon kadar düşün. Yani İran'ın yarısı zaten Türk. Şöyle tencereyi bir güzel gezindirelim. Gerçi oldu oldu.
Hani? Hani süt?
Kübe emdi sütünü, ne yapacak canım sen de? Aha bak burada.
Bence birazcık daha süt dökelim ama.
Hayır, köşelerde var bak.
Dur.
Bir emsin bunu.
Hadi mantarlarını bitir.
Tamam. Ölümlü dünya değil işte.
Hayır değildi.
Bir yerde şunun çantanın altına bak. Sarı bez arıyoruz. Sarı bez yok. Ablam emin misin? Başka odaya götürmüş olmasınlar. Şimdi bunu fırına vereceğiz. Üstüne biraz kaşar maşar bir şey yapacağız. Burada patates püresi yapacağım. Tabii daha ezme aşamasındayım. Şeyimiz şeyini çekiyor. <laughs> Üstünde köpekler hala duruyor. Burada tavuk var. Ablam sosla bir güzel karıştırdı. Daha yapıyoruz. Sadece trileçeyi çekecektim ama dedim ki iftar yapıyoruz. Trileçeyle olur mu sadece? Bütün yemekleri ben yapmışım gibi gösterme zamanı. Yalnız çok iyi oldu biliyor musun Küba? Bunu o zaman fırına koyalım, ısıtalım. Üstüne hemen tereyağı. Sonra işte süt, kaşar. Ama o zaman da şey yapmaz mı? Donmaz mı akşama kadar?
Ben de onu düşünüyorum.
Hani akşama doğru mu yapsak?
Onu bekletelim
Aynen, nasıl olsa patates bir şey olmaz. Son böyle bir yarım saat kala falan yapalım. Sıcak sıcak yiyelim. <laughs>
Çok iyi oldu. Bak bardakla nasıl oluyormuş.
Çok güzel oluyor. Ben evde elimle yapmaya çalışıyorum. Olmuyor. Topak topak kalıyor.
Oo, bardaktır onun nasıl şeyi.
Bu güzel fit vücudumu korumak için yemeyeceğim.
Kübra bana şey yazmıştı.
Yiyip akşam yiyormuşum. <laughs>
Ben şimdi bir şey yapıyordum. Ha, ilk günden beri kaslarım muhabbet. Kasım, kasım, benim kaslarım, ay benim kaslarım. Kaslarım çıktı. Bak kaslarıma, aynen.
Spor yapınca kaslar çıkıyor. Aynen.
Sonra Kübra da şey yazmış işte. Dün spor yapmışımdır.
<laughs>
Kaslarım neden çıkmadı? <laughs>
Ama öyle gerçekten hani insan bir gün spor yapınca sanki sabah kalkınca kaslı bir şekilde uyanacakmış gibi bir izlenim oluyor. Çünkü her tarafınız ağrıyor. Mesela şu an benim her tarafım ağrıdığı gibi. Ama öyle bir şey yok tabii. <laughs> Düzenli olarak yapman gerekiyor. Keşke öyle olsa ama biliyor musun, bir kere spor yapsan işte bir günlük böyle kasın olsa.
Of, keşke.
Değil mi? Sadece
Hemen özel günlere bir kas yaparız.
<laughs> düğüne gidiyorum kas. Denize gidiyorum kas.
Oo.
Ben krema şantiyi dökelim. Çünkü her durduğu saniye eriyecekmiş gibi bir izlenim uyanıyor.
Aha.
Bir güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi oluyor bununla.
Hani mantarlar?
Dur vereyim.
Ne güzel dizmişsin öyle.
Heh. Yavru çocuk gibi oldu. İnşallah bu az gelmez ki bu. Aa! Aa!
Tuttum, tuttum, tamam, tuttum.
Az daha mı yapsak? Bu az geldi senin.
Çok iyi tuttum, dur.
Senin krema mı?
Dur. Şş, mantar. İso. Yardım et. Tepeden kriz.
<laughs> Mantarların dünyası ters döndü. <laughs> Çok iyiydi ya, ben şok geçirdim.
Ama nasıl tuttum? Allah. Benim reflekslerim çok iyidir ha.
Tüh. En güzelini <laughs> Nihat'a vereceğimizi mahvettik. <laughs>
O değildi, o buydu. O iyi. Gidi topal. Sen nereden doladın dilime?
Seni hayın topal, bu gece de burada kal.
Güzel olmuş şu içi ya. Hı?
Çok iyi, çok iyi, melemen gibi.
Buna bir de şimdi şey koyacağım. Kaşar. Biraz piştikten sonra mı ekleyeyim?
Herhalde canım, yanar kaşar. Böyle bir inmeden 5 dakika önce falan işte.
Koyayım içine atayım pişsinler.
Senin gibi aşçıya akıl vermek benim ne haddime ama yani.
Biz de orucuz, bizim de aklımız duruyor bazen.
Evet.
Seni hayata bitirelim de bir topal oynayalım seninle.
Oynayak ablam. <laughs> Bundan ayırmıyorum.
Gidi topal. Ya bunlar niye yuvarlanıyor İso'cum, mantarlarına bir şey söyler misin?
Çocuklar yuvarlanmayın.
Topu bıraktığım gibi gidiyor ya.
Ablanızı delirtmeyin. Buzdolabına atıyoruz. Gidiyoruz. Atıyoruz arkadaşlar. Atıyoruz. Isınıyor. Isınacak da altını yakmadık. Karamel böyle. Ev yapımı karamel olacak. Yağını at.
Kankim pembeleşmek diyorlardı. Bu mosmor oldu ya.
Kübocuğum bu pembeleşmez ki tavandan dolayı. Bak şu an burada pembe.
Öyle mi? Öyle mi?
Renk körüyümdür. <laughs> Aa, gülen yüz yap çıktı bak. Geçti tüh.
Aa, dur.
Ben onun ekran görüntüsü alırım ki bu. Yok, bu başka bir şeye benziyor. <laughs> Tamam. Şimdi tereyağı atıyoruz, bir kaşık atıyoruz. Bir güzel cızırdayıp yedireceğiz bunu. Sen yedir ablam. Benim elim ya. Geç. Dost krema. Hem de ne dost.
Bu beyazlıklar neyse o?
Şeker parçaları daha tam erimedi.
Öyle mi? Eriyecek mi?
Erimese de olur, öyle onlar insanın ağzına gelince güzel oluyor.
Ay gelmesin öyle.
Ben karıştıracağım şimdi, sen dök. Dök. Bir güzel sıkayım mı, ben mi sıkayım?
Da. Almayayım mı? Göz mü yumayım yani? Neydi o?
Dost krema atıyoruz.
O neydi öyle?
Bakın böyle bir şey oluyor. Homojen bir kıvam alacak. Homojeni de şeylerden izlediğim videolardan öğrendim. Arkadaşlar böyle olacak ilk başlarda. Çünkü topaklanıyor ama bu dert etmeyin. Sonradan düzelecek, eriyecek hep birlikte inşallah umuyorum. <laughs> Bu iyice kaşığa yapıştı. Ama karamelimiz hazır.
Yani başka hazır almanıza gerek yok. Evde kendiniz hemen çok az bir malzemeyle 2 dakikada yaparsınız. Böyle. Şimdi bunu tarifin üstüne dökeceğiz hemen. Şimdi karamelimizi döküyoruz azıcık soğuduktan sonra. Keşke azıcık süt atsaydık. <laughs> Şanti yapıyordu tatlının üstüne, bir fışkırttı. Ay, ay, gösteremiyorum, bir fışkırttı <laughs> Krem şanti oldu.
Tatlımızın üstü fail yani sakın
Trileçemiz oldu. Yaptık, şimdi bunu dolaba koyacağız. Dolapta biraz duracak işte 1,5-2 saat boyunca. Ondan sonra bize afiyet olsun. Vallahi bugün gerçekten yoruldum. Yemek yapması da zor. Ama umarım seversiniz bu videoyu gerçekten. Bekliyorum güzel yorumlarınızı. Daha bitmedi bu arada, kapanış yapmadım. Sadece böyle bir hatırlatma olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bak.
Tamam evet.
Yalnız çok iyi değil mi ki bu?
Çok iyi. Hemen de.
Küba'nın doğum günü hediyesi bakın. Bunu YouTube'a koyarım. Vallahi koyarım ben.
Hadi Kübra. Koy.
Arkadan dayı geçiyor. Çalışmamız yarısı yanık yarısı. <laughs> Ezana son 1-2 dakika kaldı. Ben yavaş yavaş kapanışı yapayım. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Yemekleri yaptık şimdi. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Kanalıma abone olup videoyu beğenip beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ezan okunuyor. Allah kabul etsin. Allah oruçları kabul eylesin. Hadi inşallah. Görüşürüz.